Arkadaşlar merhaba, sizlere Profilo marka televizyonlarda T R T H D frekans ayarlama işlemini nasıl yapabilirsiniz, nasıl izleyebilirsiniz, onlarla alakalı yapmanız gereken adımları sizlere anlatacağım. Arkadaşlar ilk olarak e, televizyonumuzda kumandada bulunan ayarlar tuşuna basarak gördüğünüz gibi kaynak kısmı açılıyor. Bu menü açılıyor. Bu kısımdan hemen arkadaşlar şuradan ayarlar kısmına giriyoruz. Televizyonumuzun hemen sağ tarafta çıkan kanal kısmına girdikten sonra gördüğünüz gibi kanal kurulum modu var. Uydu servis hizmetleri kısmı var. Evet, buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Kanal kurulum modu var. Buradan uydu servis hizmetleri kısmına basıyoruz. Ve yukarıda kanallar kısmına tekrar giriş yapıp uydu tarama ayarları kısmımız var. Buraya giriş yapmamız gerekecek. Evet, buraya bastıktan sonra evet şurada aşağıdaki e, kısmın e, disable ayarını yapmamız gerekiyor. Evet, buraya basalım ve buradan da arkadaşlar bir nokta sıfır seçmeniz gerekiyor. Evet, bunu seçiyoruz. Evet, seçtikten sonra şöyle aşağı geliyoruz. Buradan da T K K S kısmına basacağız. Evet, basalım hemen. Evet, şu anda bastıktan sonra burada TürkSat'ın kendi ayar kısımları geldi gördüğünüz gibi. Evet, burayı açık diyeceğiz. Şuradaki aşağı kısma geliyoruz. Evet, şu kısımdaki ayarı, evet, şuraya devre dışı bırak kısmı var ya arkadaşlar. Özellikle burayı açmamız gerekecek. Evet, buradan A olan kısmı seçiyoruz. Ve sinyal kalitemiz şu anda yüzde yüz oldu. Evet, şu anda kanallarımız gelecektir. Hemen kumanda kısmından da geriye bastığımız zaman geri basıyoruz ve kanallarımız geldikten sonra e, şu anda tarıyor gördüğünüz gibi bütün kanallarımızı tarıyor ve gördüğünüz gibi bir menü açıldı. Buradan H D'yi seçiyorsunuz. H D'yi seçtikten sonra tamamlanma geliyor. Evet, şu an bitmesini bekliyoruz. Evet, şu anda kullanıcı mesajı diye geldi. yüzde yüz tarama yaptı. Toplamda beş yüz doksan üç tane kanal buldu. Ve bunların içerisinde T R T H D de var arkadaşlar. Evet, daha sonra kumandadan OK tuşuna basıyoruz. İleri diyoruz ve güncelleştirme işlemini tamamlamış olacağız arkadaşlar. Evet, şu anda e, mevcut. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda T R T bir H D geldi. Bu yayını bu şekilde izleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğenip destek amaçlı kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kalın sağlıcakla.